22. bölümde duygular öylesine yoğunlaşır ki, nefes almak bile zorlaşır. Söylenmeyen sözler, bastırılmış hisler ve saklanan gerçekler artık yüzeye çıkmak için çırpınır. Her bir bakış, kalpte derin bir yankı bırakır. Zaman sanki durur, her an bir dönüm noktası gibi hissettirir. Sessizlik bile çığlık kadar yüksek sesle konuşur. Ana karakterler arasındaki gerginlik doruk noktasına ulaşır. Birinin gözleri dolarken, diğeri başını çevirir. Her ikisi de içten içe her şeyi bildiği halde, gerçeği dile getirmekten korkar. Bir şeyler ellerinden kayıp gidiyordur ama bunu durdurmak için gereken kelimeleri bulamazlar. Her saniye kırılgan, her his tarifsizdir. Küçük bir dokunuş, bir bakış ya da tek bir kelime, ortamı tamamen değiştirir. Sessiz ama etkili bir andır bu. Zaman sanki donar, nefesler tutulur. Bu küçük hareket, bastırılmış duyguları ateşleyen bir kıvılcım gibidir. Aralarındaki mesafede artık sadece gerçek duygular vardır: kırılganlık, korku ve derin bir özlem. Yan karakterler de bu fırtınanın dışında kalmaz. Biri uzaktan olan biteni izlerken çaresizce içten içe parçalanır. Diğeri ise maskesinin ardında gizli planlarını sürdüren bir sessizlik içindedir. Herkesin kendi savaşı vardır ve dostlukla düşmanlık arasındaki çizgiler bulanıklaşır. Geçmişe ait anılar karakterleri rahatsız etmeye başlar. Unutulmuş zannedilen olaylar tekrar gün yüzüne çıkar ve her bir hatıra, bugünün duvarlarına gölge düşürür. Verilen kararların yankısı büyür, pişmanlık içten içe kemirir. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğu belirsizdir. Duvarlar çatlamaya başlar. Sadece aşk değil, acı, pişmanlık ve gururla kaybedilmiş yıllar da dile gelir. İlişkiler sınanır. Güven artık bir hak değil, kazanılması gereken bir umuttur. Her itiraf, biraz daha özgürlük getirir ama aynı zamanda biraz daha acı da doğurur. Ve beklenmeyen bir sır ortaya çıkar. Sessizce, ama yürek burkan bir şekilde. Her şeyi alt üst eder. O anla birlikte karakterlerin dünyası sarsılır, bildikleri tüm gerçekler yeniden şekillenir. Gerçek nihayet ortaya çıkmıştır ama beraberinde huzur değil, kargaşa getirmiştir. Kimisi gözyaşlarına boğulur, kimisi öfkeyle patlar, bazıları ise içine kapanır. Ama tüm bu karmaşanın ortasında bir şey başlar, kabullenme. Her ne kadar zor olsa da, hakikat iyileşmenin ilk adımını atar.
Kırık dökük kalpler, yavaş yavaş birbirine yaklaşır. Umut, usulca belirmeye başlar. Belirsiz ama sıcak, kırılgan ama gerçek. İlişkiler tam anlamıyla onarılmasa da, yeniden inşa edilecek temeller atılır. Eskiden kaçılan gözler artık kararlılıkla bakar. Belki de tüm bu acının ardından, yeni ve güzel bir şey doğabilir. Bölümün son sahnesi izleyiciyi ekran başında adeta kitler. Bir bakış, bir adım, havada kalan bir söz, tüm duygular kalpte çarpışır. Bu yalnızca bir dizi sahnesi değil, aşkın, acının ve gerçeğin kesiştiği unutulmaz bir yolculuktur.